Merhaba, uzun bir aradan sonra tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugün size ıslak kek yapacağım. Islak kek için 3 tane oda sıcaklığında yumurtam var. Onları kırıp hazırlıyorum. Bir bardak şekerim var. Bunları şimdi bir güzel çırpıyorum. Islak kekinizi yapmaya başlamadan evvel fırınınızı 180 dereceye açmayı da unutmayın. Yumurtamla şekerimi çırptım, böyle beyazladı iyice. Bir bardak süt koyuyorum üzerine. Aynı bardakla bir bardak da sıvı yağ koyuyorum. Bunları tekrar çırpıyorum. Burada bir bardak unum var. Koyuyorum. Unun kalitesine göre değişebilir. Fazla da gerekebilir. Burada 3 bardak kakao var. Onu koyuyorum. Vanilyam bir tane, bir paket. Bir paket de kabartma tozu koyuyorum. Bunları yavaşça çırpıyorum şimdi. Kabımızı güzelce yağlıyoruz. Bu yağlar çok pratik. Tavsiye ederim. Ben Metro'dan almıştım. Şimdi kek harcımızı kabımıza döküyoruz. Bunu sade de yapabilirsiniz. İsterseniz ben vişne koyacağım. Vişne, kayısı, çilek koyabilirsiniz. Böyle sıra sıra serpiştirerek tam vişnenin mevsimi. 180 derece ısıtılmış fırınımıza götürüyorum şimdi kekimi. Kekimizi önce fırını ısıttıktan sonra alt ısısını açarak 5 dakika kadar sadece alttan ısı alsın. Kekimiz daha güzel kabaracaktır o zaman. Şimdi kekimizin sosunu hazırlıyorum. Bardağımın 4'te 3'ü dolu şeker.
2 yemek kaşığı kakaom var. 1 su bardağı sütüm var. Yarım su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bunları şimdi güzelce pişireceğim, kaynatacağım. Şekerim eriyinceye kadar. Kekimizin sosu pişti. İsterseniz içine çikolata da eritebilirsiniz. Bunu ılımaya bırakacağım şimdi. Kekimizi 180 derecede 25 dakika pişirdik. Şöyle bakıp kürdanda hamur bulaşığı yoksa piştiğini anlayabilirsiniz. Şimdi kekime böyle kürdanla delikler açıyorum ki sıvısı rahat girsin içine. Kekimin biraz soğumasını bekliyorum. Sıcak olursa hamur olabilir. Kekimiz de şerbetimiz de ılıdı sosumuz. Bunu güzelce üzerine gezdiriyorum şimdi. Her yere eşit gelecek şekilde, özellikle şu yukarılara döküyorum ki aşağılara zaten akıyor. Şimdi şerbetin çekmesini bekleyeceğiz. Islak kekimi kesiyorum. Kekinizi Hindistan ceviziyle böyle süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.